Kerim Bey fırsat eşitliğinden bahsetti. Evet, Cumhuriyet'in on nesillerinden biri karşınızda. Benim babam orta dereceli bir memurdu. Ama Özlem Hanım'ın bahsettiği kariyerleri yapabildik. Ama şimdi çok zor. Böyle başlamak istiyorum. Ben size bin dokuz yüz seksenden bu tarafa son kırk yılda bir dünya turu yaptırmak istiyorum. Dünyada ne oldu? Türkiye bu dünya içinde nerede? Nereden nereye gelebildi? Bakın, burada G yedi diye tanımladığımız gelişmiş ülkelerin önde gelenleri, dünyanın lokomotifleri, gelişmekte olan ülkeler ve dünya var. Tabii ki içinde Türkiye var. Son kırk bir yılı ikiye böldük. Bir seksen doksan dokuz dönemi ve iki binden sonrası. Bunlar ekonomik tarihlerde önemli süreler. Gördüğümüz şu, seksen iki bin döneminde Amerika ve Japonya çok ciddi biçimde drive etmiş ve ikisi yüzde kırk beş paya ulaşmışlar. Amerika'ya bakın, dünya ekonomisinin yüzde otuzuna çıkmış. Buna karşılık G yedi ülkeleri de dünya gelirinin üçte ikisini almışlar. Yüzde altmış beşlere çıkmışlar. Gelişmekte olan ülkelere baktığımızda da paylarında üç dört puan olsa da bir gerileme olmuş. Türkiye ne yapmış diye baktığımızda seksende binde dokuz payımız maalesef binde sekizde kalmış. Son yirmi bir yılda ekonomide çok hızlı, özellikle de bildiğiniz gibi dijital alanda müthiş gelişmeler var. Ne olmuş diye baktığımızda Amerika ve Japonya, en önemlisi de bakın Japonya, çok ciddi zemin kaybetmiş. Dünya ekonomisindeki payı yüzde on beşlerden yüzde beşe düşmüş. Yani Japonya seksen iki bin döneminde bir şeyleri doğru yapmış ama aynı doğruları devam ettirememiş. Kim çıkmış karşılarına? Çin. Çin yüzde üç buçuklardan yüzde on sekizlere geldi. Ve bununla beraber az da olsa arkadan takip eden Hindistan var. Türkiye yine binde sekizde maalesef. Dolayısıyla Türkiye'nin son kırk yılında dünyadaki yerinde değişen bir şey olmamış. Yüzde biri görmemişiz.
Demek ki bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Artık yeni politikalara, yeni stratejilere ihtiyaç var. Pastadaki payımızı arttırmak adına. Daha da ilginç bir şey var. Yükselen ve gelişmekte olan ekonomilerdeki payı üç nokta sekizden ikiye düşmüş. Yarı yarıya küçülmüşüz. Orada da. Esas üzerinde durmamız gereken diğer konu da bu. Yüksel Bey. Evet. İkinci e, slaytımızda kişi başına gelirler ne olmuş diye baktığımızda burada yine Çin'de çok çarpıcı bir değişim var. dokuz yüz elli bir dolara gelebilmiş, iki bin yılında bir ekonomi var. on iki bin dolarla dünya ortalamasını yakalamış. Hatta birazcık da üzerine çıkmış. Buna karşılık Amerika kişi başına gelirde almış başını gitmiş. G yedi ülkelerine bir buçuk kat fark atmış. Yani buradan tek tek görmek mümkün. Ee, buna karşılık Türkiye ne yapmış dediğimizde maalesef dünya ortalamalarının altında kalmaya devam ediyoruz. Ee, Mehmet Aktaş karşımda oturuyor. Biz Amerika'da master'ı aynı dönem yaptık. O zaman çok e, gündemdeydi. Güney Kore, Türkiye ve Yunanistan karşılaştırması, özellikle Güney Kore ile. Çünkü bin dokuz yüz seksen başlangıcında çok birbirine benzeyen ekonomiler ve Güney Kore bizden daha küçük bir ekonomi. doksanda biz master'daydık, eşitlenmiştik o dönemde. Sonra Güney Kore aldı başını gitti. Dünyadaki payını yüzde bir nokta dokuza yüzde ikiye çıkardı. Biz hala binde sekizdeyiz. Bunları niye anlatıyorum? Japonya örneğinde de Güney Kore örneğinde de bizim ikinci yüzyıla bakarken onlar neleri doğru yapmış ekonomik model anlamında, neleri almamız lazım, onu görmemiz lazım. Bakın Güney Kore'de per capita income otuz beş bin dolara çıktı. Gördüğünüz gibi eğer geriye gelirseniz bizim bin dokuz yüz seksende iki bin yüz otuz dört dolar gelirimiz Güney Kore'nin bin yedi yüz on beş dolar.
doksanda master'dayken eşitlenmiş ekonomilerimiz, kişi başına gelirlerimiz maalesef şimdi dört katına bizim çıkmış bir ekonomiden bahsediyoruz. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Stratejileri, politikacıları. Cem Hocam'ın söylediği, Kerim Bey'in söylediği, bilimi, aklı öne alan ve demokrasiyi öne çıkaran politikalarla bir yerlere geliyor olmamız lazım. Evet, e, tablonun ikinci tarafı da Türkiye'de gelir dağılımı. Önce gördük ki Türkiye maalesef hala dünyada yüzde bire çıkamamış bir ekonomi. Öteki taraftan Türkiye'nin kendi içinde de ekonomik dağılıma baktığımızda gördüğümüz şu. E, son yüzde yirmiye baktığınızda ilk yüzde yirmi ile arasında payı e, bu şeydir, çok önemli bir gösterge. P seksen, P yirmi Rasus dediğimiz, Kerim Bey de bunu bilir. Burada bizdeki rakam son yüzde yirmiyi bir daha gösterin Göksel Bey. Bir sonraki slaytta. Evet, burada görüyorsunuz. Bizde, Türkiye'de son yüzde yirmi, yani en zengin yirmi, en düşük yirminin yedi nokta altı kat üzerinde. Ve yıllar içinde de çok değişen bir şey olmadı. Buna karşılık sivil toplumu, sendikal hareketleri ve demokrasi kültürü içselleşmiş, yerleşmiş Batı Avrupa'da bu oran altının altında. İyi gelir dağılımı bu demek. Bize baktığımızda buna en yakın olarak e, klasik memur kenti olan Ankara'yı görüyoruz. Onu ayrı bir sınıfta değerlendirmek lazım. Onun dışında değerlendirdiğimizde buna en yakın olan İzmir. İstanbul maalesef. Devam. İkinci konuda bu. Orta sınıf. Ekonomilerde üretilen mal veya hizmetlerin alıcısı orta sınıf. Eğer orta sınıfı güçlendiremiyorsanız orada demokrasiyi de yaşatamazsınız. Buraya baktığımızda Türkiye'de orta sınıf, literatürde kabul edilen bir şey var. Orta sınıfın payının, yani düşük orta, orta ve yüksek orta, upper middle dediğimiz üçünün yüzde elliden fazla olması lazım ekonomideki payının gelirde yüzde elli minimum, kırmızı çizgi.
Türkiye'de yüzde kırk yedi. Bakın bunlar iki bin yirmi bir yılı anketleri, iki bin yirmi rakamları. Son iki senede ülkemizde neler olduğunu hep beraber yaşadık. Daha da bozuldu. Burada gördüğünüz Türkiye ölçeğindeki kırk yedi rakamı istatistikler çıktığında göreceğiz, kırk beşlerin altına geldi. Kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla orta sınıfın güçlülüğü anlamında yine örneğimiz Batı Avrupa. Devam edelim. Son konu da gayri safi yurt dışı hasıla bileşenlere baktığımızda da bunları görüyoruz. Bakın en son iki bin yirmi ikide burada iş gücüne yapılan ödemeler yüzde yirmi altıya düştü. Halbuki aradaki dönemlere bakarsanız burada yüzde otuz altıları gördüğümüz dönemler oldu. Doğal olarak sermayeye yapılan, yani işletme artığı dediğimiz rakamlar da yüzde elli dört buçuğa çıktı. Neredeyse iş gücüne yapılan ödemeleri ikiye katladı, ikinin üzerine çıktı. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Dolayısıyla bu tabloda bize gelir dağılımının tekrar düzeltilmesi gerektiğini söylüyor. Devam. Evet, şimdi ekonomistler bilir, Gini diye bir kavram var. Gini, gelir dağılımındaki iyi ya da kötüyü gösterir. Bu otuz yedileri sıfıra doğru, geriye doğru bu rakamları giderseniz, sıfıra doğru yaklaşırken gelir dağılımı iyileşir, yüze doğru giderken de kötüleşir. Literatürde biz otuzun altındaki rakamları çok iyi diye tanımlarız. otuz ile kırk arası iyidir, kırktan sonra bozuktur. Burada bulabildiğimiz tüm verilerle bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan başlattık. Amerika bakın yetmiş dokuzda otuz dört buçuk. Yani gelir dağılımı iyi sayılan ülkelerden biri. Öbür sayfaya geçelim. Amerika bakın kırk bir buçuklara çıktı. Gelir dağılımı bozuldu. Amerika'da yaşayanlar ya da oraya gidip gelenler bilir, Amerikan orta sınıfı aynı refah için iki kat daha çalışmak zorunda. Son yirmi yılda bu hale geldi iş. Bakın burada G yedi ülkelerine, Amerika haricindeki ülkelerde gelir dağılımları gerçekten iyi.
Yani otuzların başında olan Almanya var. otuz beşlerde seyreden İngiltere var. Ee, görüyorsunuz buralarda gelir dağılımı son derece iyi. Çin'de de iyi ama e, Rusya'da da iyi. Bunlar deyimime bağışlayın, yoklukta birlikler, yoklukta eşitlikler. Esas gelişmiş ülkelerde servet ve gelir arttıkça nereye gittiğiniz. Türkiye'ye baktığımızda maalesef Türkiye'yi de görüyorsunuz. Bir geri slayta gelin. Biz bin dokuz yüz seksen yediye bulabilmişiz veriyi kırk üç buçuk. Şimdi tekrar dönelim. Şu anda da kırk bir nokta dokuz. Maalesef gelir dağılımımız bozuk. Biraz önce Kerim Bey de bunlardan bahsetti. Devam edelim lütfen. Evet, size de kısaca bir tablo yaptık. Amerika, gördüğünüz gibi Brezilya, e, aynı şekilde Arjantin ve Türkiye. Brezilya ile Arjantin zaten son kırk yıldır kronik olarak gelir dağılımının bozuk olduğu ülkeler. Amerika'daki ama evrilme çok önemli ve biliyorsunuz Amerika'daki e, Bill Gates'in de başını çektiği e, zenginler bunun düzeltilmesi yolunda fedakarlık yapmaya hazır ve Biden'ın da bu konuda çabaları var. Çünkü bu şekilde yürüyemezler. Bunları size niye gösterdim? Bizim Türkiye olarak ikinci yüzyılda bir taraftan binde sekizlik payımızı yüzde ikilerin üzerine çıkaracak ekonomi politikalarına ihtiyacımız var. Şimdiye kadar yaptıklarımızla olmadı. İkincisi de pastayı büyütürken geliri daha adil bölüşecek yine politikalara ihtiyacımız var diyorum ve bitiriyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bilget, biz teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Sağ olun.